Merhaba, bugün sizlerle paylaşmış olduğum sorunun çözümünü gerçekleştirelim. Sorumuzu bir okuyalım. Balıkesir terminalinde bulunan ilçe minibüsleri durağında saat 9.30'u gösterirken durak panosunda Kesput ve Bigadiç otobüslerinin hareket saatinde kaç dakika kaldığı yazmaktadır. Yani biz de sorunun şurasından anlamamız gereken şu an saat 9.30 ancak 18 dakika sonra Kesput için 24 dakika sonra da Bigadiç için otobüs kalkacak. Dolayısıyla Kesput, Bigadiç şuraya yazalım. Kesput için 18 dakika sonra yani ilk olarak 9.48'de otobüs kalkacak. Bigadiç için 24 dakika sonra yani ilk olarak 9.54'te otobüs kalkacak. Terminal durağından Kesput ilçesine 25 dakikada bir, Bigadiç ilçesine ise 22 dakikada bir minibüs kalkmaktaymış. Soruda da bize diyor ki 9.30'dan sonra Kesput ve Bigadiç ilçelerine ilk defa aynı anda hareket eden minibüslerin ikinci defa aynı anda hareket ettiklerinde terminal durağındaki dijital saat kaçı gösterir? Kesput için kaç dakikada bir kalkıyormuş? 25 dakikada bir. Bigadiç için ise 22 dakikada bir otobüs kalkıyormuş. Aralarında 3 dakikalık bir fark var. Şu an ise 48 ile 54 arasında 6 dakikalık bir fark var. Muhtemelen iki seferde şu 6 dakikalık fark kapanacak. Bir bakalım. 9.48'e 25'i ekledik. Bir 10 eklesem 9.58, bir 10 daha eklesem 10'u 8 geçiyor. Bir de 5 eklediğimde 10'u 13 geçecek. 9.54'e de 22'yi ekleyelim. Bir 10 dakika eklesem 10'u 4 geçecek. Bir 10 dakika daha eklesem 10'u 14 geçecek. 2 dakikasını da ekliyoruz. 10'u 16 geçti. Bakın aradaki fark 3 dakikaya düştü. Şimdi tekrar 25 ve 22 dakikalarını ekliyorum. 13'e 25 ekledim. 10'a 38 oldu. 22 dakikasını ekledim Bigadiç için. 10'a 38 oldu. Bakın 10.38'de ilk defa birlikte hareket edeceklerini söyleyebiliriz. Ardından tekrar birlikte hareket etmeleri için 25, 25, 25, 22, 22, 22 nerede kesiştiklerini bulmamız gerekiyor. 25, 22. Tam en küçük ortak katlarını bulmak için algoritma uygulayacaktım ki şunu fark ettim. Bu iki sayı birbirleriyle aralarında asal. 25 sayısı 5 kere 5'ten oluşuyor. 22 sayısı da 2 çarpı 11'den oluşuyor. Yani hiç ortak bir bölenleri, ortak bir asal çarpanları yok. Dolayısıyla ben bunları çarparak doğrudan ikisinin en küçük ortak katını bulabilirim. 2 kere 5, 10. Şuraya 50 yazıyorum. Tekrar 50.
550 dakika yaptı. Bu 550 dakikanın kaç saat kaç dakikaya eşit olduğunu bulmak için 550'yi hemen 60'a bölüyorum. 9 defa var, 540 yaptı. Geriye de 10 dakika arttı. Yani 550 dakika 9 saat 10 dakikaya eşit. İlk olarak 10.38'de birlikte hareket etmiştiler. 10.38'e 9 saat 10 dakikayı ekliyorum. 19.48 sonucuna ulaşıyorum.